Ben dilekçemi seher vakti Rabbime verdim. İkinci baskı. Birkaç yıl önce bir vilayetimizde bir bakanlığın il müdürüydüm. Bağlı bulunduğumuz genel müdürlük, başka 3 ilin de il müdürüyle birlikte beni diğer bir ilimizde personel almak üzere görevlendirdi. Biz 4 arkadaş birleşerek sözünü ettiğim ile gittik. Önceden bizim için ayrılan misafirhaneye yerleştik. Şehre gelişimizi kimsenin duymasını istemiyorduk. Zaten ben ve arkadaşlarım bu ile ilk defa geliyorduk. Ne kimseyi tanıyorduk, ne de kimse bizi tanıyordu. Arkadaşlar olarak hepimizin kanaati aynıydı. Hak edeni kazandırmak. Biliyorduk ki katılım yoğun olacak ve herkes maalesef bir referansla bizi rahatsız edecekti. Bunun için çok dikkatli olmalıydık. İle ikindi vakti vardık. Kimseye görünmeden şehrin biraz dışındaki kenar bir mahallede tarihi bir camiye gittik. İkindi namazı kılınmış, caminin avlusu boştu. Osmanlı'dan kalma, mimarisi insanda manevi duygular uyandıran şirin bir caminin avlusundayız. 4 arkadaş şadırvana oturarak abdest almaya başladık. Mayıs ayının serin, sıcak havası da ayrı bir güzellik katıyor çevreye. Ayakkabılarımı çıkarıp çoraplarımı da sıyırmaya başlamıştım ki ayaklarımın önüne bir çift takunya kondu.
Takunyaların geldiği tarafa doğru şaşkınlıkla başımı çevirdim. Yüzüme tebessümle bakan, orta boylu, esmerimsi ve yakışıklı diyebileceğimiz 25 yaşlarında bir gençle göz göze geldim. Utangaçlığın vermiş olduğu çekingenlikle ben buraları bilirim. Siz yabancıya benziyorsunuz. Namaz kılana hizmet etmek Allah'ın rızasını kazandırır. Allah kabul etsin, dedi. Gencin tebessümü, davranışı, kibarlığı, her şeyden önce içten davranışı hepimizi çok etkiledi. Sordum. Sen kimsin? Adın nedir? Adım Bilal. Bu mahallede oturuyorum. Bir an abdest almayı bırakarak gençle ilgilenmeye başladım. Ne iş yapıyorsun Bilal? Biraz durakladı. Ama yüzündeki gülümsemeyi hiç eksik etmeden sorumu cevaplandırdı. Şimdi işim yok ama inşallah yakında işe gireceğim. O kadar inanarak söylüyordu ki bunu. Nasıl olacak o Bilal? Dedim. Müthiş, mütevekkil ve huzurlu bir yüzle 3 gün sonra dedi. Müdürlüğünde imtihanla personel alınacak. Rabbim oraya girmeyi nasip edecek inşallah demez mi? Ben bir an neye uğradığımı şaşırmıştım. İşe alacak olan bizdik. Arkadaşlarım da artık Bilal ile aramızda geçen konuşmalara dikkat kesilmişlerdi. Peki Bilal, dedim. Bu zamanda işe girmek zor. Hem de çok zor. Senin torpilin var mı? Referansın kim? İşe nasıl gireceksin?
Bilal o mütevekkil ve mütebessim halini kuşanarak, ki bu halini hiç unutmuyorum, hepimizin üzerinde bomba tesiri bırakacak sözü söyleyiverdi. Bir yetimin referansı kim olur? Benim referansım Allah Celle Celaluhu'dur. Ne güzel vekildir o. Dün gece ona teheccüd namazından sonra dilekçemi sundum. Hiç yetimin duasını geri çevirir mi o? Ya Rabbi, ne işe tutulmuştuk. Ağlamamak için kendimi zor tutuyordum. Gözlerimin buğulandığını ona göstermemeliydim. Musluktan avucuma su alıp yüzüme serptim. Bilal, baban yok mu? Yok. Ben 3 yaşındayken ölmüş. Anneciğim büyüttü beni. Temiz bir saflık üzerindeydi. Bütün söylediklerini gönülden söylüyordu. Bu o kadar meydanda idi ki kalbi adeta yüzüne vurmuştu. Askerliğini yaptın mı Bilal? Yaptım ya. Hem de çavuş olarak. Artık Bilal'i daha yakından tanımalıydım. Çünkü o tanınmayı çoktan hak etmişti. Evli misin Bilal? Bir anda gözleri yere düştü. Yine o mütevekkil hali üzerindeydi. Utanarak sözünü sürdürdü. Hey ya, evli değil de sözlüyüm. İnşallah işe girer girmez düğünümü yapacağım. Yine o kadar kesin konuşuyordu ki. Ama Bilal, 3 gün sonraki imtihan için o kadar kesin konuşuyorsun ki sanki imtihanı kazanmış gibisin. Sustu. Başını kaldırdı ve gözlerini ufka dikti. Hemen cevap vermedi. Daldı. Yüzünün rengi bir beyazlaşıyor, bir sararıyordu. Biraz sonra gözleri ufka dikili olarak ve sesine bir gizemlilik katarak şunları söyledi. Ben Rabbimi çok seviyorum.
İnanıyorum ki o da beni seviyor. Seven, seveni korumaz, ona yardım etmez mi? Seven, seveni hiç yüzüstü bıraktığı görülmüş müdür? Ona söyleyecek laf bulamıyordum. Bilal öylesine bir kalp taşıyordu ki Allah bizi kocaman kocaman müdürleri Bilal kuluna hizmet ettirmek için ayağına göndermişti. Kim müdürdü, kim işçi olacaktı? Bilal dilekçesini en büyük makama sununca melekler harekete geçtiler. Daireler, müdürler harekete geçtiler. Ve hep birlikte Bilal kulun ayağına koşmaya başladılar. Çünkü emir büyük makamdandı. Allah'a malik olan insanın mahrumiyeti söz konusu olabilir miydi? Sormaya devam ettim, İçim titreyerek. Bilal, sözünü nasıl buldun? Bu zamanda hem yetim hem işsize kim kız verir ki? Başını salladı ve doğru, doğru, diyerek ekledi. Zor nişanlandım ya. Allah razı olsun. Kayınpederim olacak insan sözde Müslüman değil, hakiki Müslüman. Bu zamanda namazında, niyazında damat nerede bulunur? Hem rızkı veren Allah'tır dedi ve kızını bana verdi. Rabbim rızkımızı verir inşallah. Bilal, senin bu tarz yetişmene neden olan, seni bu mütevekkil hale getiren bir sır olsa gerek. Eğer ona sır denilirse var. Sevgili anneciğim bana hiç haram lokma yedirmediğini söyler. Bilal lise mezunuydu. 300 kişinin katıldığı yazılı imtihanı başarıyla geçerek ilk 70 kişinin arasına girdi. Şimdi mülakata girecekti.
Ve bizler önümüze sunulan bakanlık dahil bütün referansları bir kenara koyarak Bilal'in referansını en öne aldık. Mülakat gününe kadar bizi görmedi. Kim olduğumuzu da zaten bilmiyordu. Mülakat günü geldi, çattı. Bütün arkadaşlar merak ediyorduk. Bizi karşısında görünce acaba nasıl tepki verecekti? Adı okundu, içeri girdi. Heyecandan olacak, bizi birden fark edemedi. Zaten kıyafetlerimiz de değişmişti. Biz susmuştuk. O da başını yavaş yavaş kaldırarak bize baktı. Birden şaşırır gibi oldu. Yüzü kızardı ve gözleri yere düştü. Sessizliği bozdum. Bilal, bizi tanımadın mı? Evet. Peki, ne diyeceksin şimdi? Ağlamaya başladı. Çocuk gibi hıçkırıyordu. Artık biz de dayanamamıştık. Ona uyduk. Hıçkırıklar boğazımıza düğümlenmişti. O da öylesine bir havaya bürünmüştü ki bazı manevi şeylere elle dokunmak mümkündü adeta. Bilal ellerini Rabbine kaldırdı ve "Ey Rabbim, ben halimi sana sunmuştum. İçimi sana açmıştım. Şimdi burada müdürlerime karşı mahcubum. Ey Allah'ım, ben senden başkasından istememeyi istedim. Beni yalnız sana muhtaç eyle Allah'ım" dedi. Bir an bir sessizlik oldu. Arkasından hüzün dolu bir sesle "Ne olur izin verin çıkayım" dedi. Peki Bilal dedik. Güle güle git. Allah işini, aşını, eşini mübarek kılsın.
Allah'tan isteyenler muratlarına erdiler de ondan başkasından isteyenler helak oldular. Allah dilerse bütün dünyayı Bilal'lere hizmetçi yapar. Bizi yapmadı mı? Fakat Bilal yüreğine ve saflığına ulaşmak gerek. Nakil Mehmet Salih Arvas.